Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimizin ikinci bölümüyle de karşınızdayım. Dostlarım nasılsınız? Umarım gününüz efsane geçiyor çünkü çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ticari araçları çok seviyoruz. Bizim kanalımız özellikle ticari araçlarda bayağı iyi seviyor. Bugün ticari araçları yüz tonla ezeceğim. Bakalım ne olacak. Olayı bilmeyenler için şöyle ufaktan bir özet geçmek gerekirse buradaki gördüğünüz araçları sırasıyla şimdi önce minik ticarete sonra büyük ticarete doğru gideceğiz. Şurada gördüğünüz yüz ton, tam yüz tonluk arabanın şunu tekere koyacağız. Tam şuraya, tam şuraya koyacağız. O geri geri gelecek. Şimdi normalde ileri ileri gidecektik ama şuraya takıldığı için ticariler yüksek olduğu için geri geri gelecek ve üstünden geçecek. Bakalım ne olacak. Ben de sizler gibi çok merak ediyorum. Çünkü bir önceki serimizde şey yapmıştım kanka. Özellikle belirttim yani buna dedim bin like gelirse ticarilerle yapacağım dedim. Tam ilk günden iki bin like ulaştı. Bu beni çok mutlu etti. Eğer buna da öyle bir destek verirseniz çok mutlu olurum. Yani like'larınızı esirgemezseniz sevinirim ve kanalıma yeni gelseniz abone olmayı da unutmadan söyleyeyim. Evet, olayımı söyleyeyim. Şöyle başlayalım o zaman. İlk aracımız Peugeot Bipper. Muhammed'in aracı. Aa bir dakika, biraz sesi açayım çünkü aracın, pardon, fazla açmayacağım çünkü şu kamyon çok bağırıyor bu sefer. O kamyonu fazla bağırtmak istemiyorum. Bayağı sıkıntı çıkarıyor. Olayı şöyle göstereyim. Buraya getireceğiz arabayı, tamam mı kanka? Burada duracak bu araba. Sonra biz şu arabaya geçeceğiz. Ve geri geri gelirken şöyle yavaşlatmaya alacağız. Çünkü o geri geri geliyor da biraz sıkıntılı geliyor. O biraz şey böyle. Yavaşlatmayla beraber şöyle yavaşlar gelecek. Biz de Bipper'a şöyle önden bakacağız. Araba ay ne hale geldi. Aga be. Nasıl bilirdin Bipper'ı? İyi bilirdik. Abi ne hale geldi lan? Yazık oldu Bipper. Ay dur, yavaşlatmayı da açayım gitsin biraz. Lan dur dur dur, tamam yavaş sakin. Ana ne hale getirdi lan Bipper'ı. Tost oldu lan. Var mı bol motor yağlı Bipper'ı seven? Bipper severler buraya gelsin. Muhammed. Araba yalan oldu lan Muhammed. Bay Kabus Muhammed. Sen nerelerdesin lan Muhammed bu arada? Lan arabayı alıyorsunuz ondan sonra yok oluyorsunuz. Hadi Muhammed. Neyse aracımızı silelim şöyle götür. Şunu şuradan yok et bakayım. Bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki aracımız yedi ticaretlerden taze taze sıfırda. Daha hiçbir has yok hasar ve süspansiyon sokmuştuk ama öyle büyük testlere sokmamıştık. Bugün onu yapacağız. Ne yapacağız? Doblo. Enişte doblosu değil bu. Enişte doblosu ile bunun dobloların arasındaki farkı söyleyeyim. Enişte dobloların arkasındaki şu şurada var ya, şuralarda. Buralarda cam olur kanka. O cam açılır böyle enişte pikniğe götürür falan. Ama bu fırıncı doblosu kanka. Bunun içine ekmeği koyarsın gezersin. Hadi bakayım. Keşke onlar da olsa. Bir de şu doblonun içi var ya, içi. Ah biraz güzel olsa var ya, buna ne köy yolları yapılır be. Ha? Ne dedin? Efsane olmaz mıydı ya? Abi keşke şunun içi olsa. Ya güncellesen şu içine koysa falan çok güzel olur ya. Neyse gel bakayım dayı oğlum. Ben sen şu gelirken.
Bir sonraki araca geç. Şöyle, şöyle. Ha. Şu açıda izleyeyim. Bak geliyor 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 geliyor. Dur lan Doblo, nereye gidiyorsun? Sen gitme. Anam çok hızlı mı geliyor? Hiç bilmiyorum şimdi kaçta geliyor. Ay. Oy nasıl ezdi abi. Araba aldı götürdü. Nereye götürüyorsun lan? Bırak bırak tamam. Ya da al götür sen bilirsin. Kafana tok vallahi bir şey demem. Lan ne hale getirdi arabayı? Dur dur tamam tamam. Abicim dursana. Ne yapıyorsun ya? Ulan vur dedik öldürdün, öldür dedik vur. Ne hale getirdin? Düzel bakayım Doblo. Evet beyler. Tekrardan söylüyorum. Bu var mı tost isteyen? Ulan pres videoları isteniyordu. Pres videoları çekemiyordum. Uzun bir süredir çekmiyordum. Hatta çekmeyeceğim de pres videoları. Belki bu ticarileri bir pres yaparız ama hepsini tek tek bir prese sokarız ama kanka bu ne kadar güzel olacağını düşünmüyorum ya. Şuna bak. Çok iyi olmadı mı ya? Ulan bakayım motor çalışıyor mu? Motor çalışmıyor. Çalışırsa sıkıntı zaten. Çalışmasın. Bu araç çalışırsa sıkıntı zaten. En büyük sıkıntı o zaman başlar. Ay ses yok biliyorum çünkü o kamyonun sesi çok sinir bozucu. Bu yüzden sesi koymayacağım. Bilginiz olsun. Şunu silelim. Bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki aracımız ne? Renault Kangoo. Uy, eskilerden. İlk ticarimiz bu muydu? Transit miydi? Var mı hatırlayan? İlk ticarimiz ya buydu ya Transit'ti, onu hatırlamıyorum ben. Bakın ne olacak ama özellikle şu şeyi çok merak ediyorum. Transit ve Ducato, çünkü Ducato güncellendi. Man Kamyon güncellendi ve efsane bir güncelleme geldi Man Kamyon'a. Hasar olayı bayağı üstüne. Zaten Man Kamyon'un kalitesini düş yani. Bilmeyen yoktur ya. En kaliteli mod diyebiliriz. Bakalım ne olacak. Hadi bakayım şöyle. Dayıcım sen yavaştan gel geri geri. Gel gel geri gel. Lan gel geri geri. Heh. Sen gelirken ben şunu şöyle alayım. Bak geliyor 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 geliyor. Ham yapacakmış, bum yapacak. Zıplaya zıplaya geliyor bir de, biliyor musun? O öyle bir motor koymuşlar ki arabaya. Şunu bir önceki yaptığımda bu kadar güçlü değildi. Bu sefer öyle bir motor koymuşlar ki arabaya. Araba böyle oha yalnız bir şey diyeceğim. Kangoo sağlam çıktı lan. Hayırdır lan, Volvo sponsorluğuna baksan arkası çökmedi. Arka önemli beyler. Arabanın arkası önemli. Ne hale geldi? Oy. Ön teker çok daha güzel ezdi be. Ya yemin ederim terapi niyetinde ya. Terapi gibi içerik yemin ederim. Var mı yalan söylediğimi düşünen? Terapi gibi değil mi kanka? Şuna bak. Çalışacak mı motoru? Oha hala motor çalışıyor. İşte Renault kalitesi kardeş. Kimse sorgulamasın. Gitmeyi bırak. Arabanın motoru yok. Hiçbir şey yok. Nasıl gidiyorsun lan sen? Çıldırmışsın sen. Devam et lan. Hadi. Hadi. Onimoni Tokyo yapar mı acaba? Şuradan. Bir önceki sefer Onimoni Tokyo yapmıştı. Burada bir tane araba az bir şey yamulmuştu. Bakayım. Yok bu ol, olur lan bu. Hadi hadi hadi. Hadi devam et. Nasıl patlamazsın sen ya?
Çok fantastik, çok çılgın bir arabasın. Gerçekten helal olsun dayıoğlu sana. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Geç bir son anam burayı bozduk gel. Neymiş? Transit. Bugün günlerden transit. Ay, transit nasıl kıyacağız lan şimdi biz? Önden vursak, yandan vursak, ne yapsak transite? Bunu yandan vursak. Yan yapayım mı? Dur yan yapayım. Bu yan olsun, farklı olsun kanka. Transit'in şimdi kalitesi farklıdır be. Vallahi efsane, en güzel arabalardan biri net bu kalite olarak. Bunu hem yan hem dik vuracağım hatta ya. İki türlü vuralım kanka. Bu ticari, büyük ticari öyle. Yani sevdiğimiz ticari yapalım. Bir bunu yapalım. Bir Ducato'yu yapalım böyle. Bir de şu Boxer yeni geldi, onu yapalım. Normalde Master'da yapardım. Master bozduk. Bu yüzden yapmayacağım. Yoksa Master da aynı şekilde yapardım. Önce bir yandan vur bakayım dayıoğlu. Bak geliyor. Arkaya zıplata zıplata geliyor. Onun adı katil. yüz ton katil araba. Vay arkadaş bak bak bak. Ay. Durdurduğum yere bak bak bak. Tam değdi yani bak. Değecek. Şu anda bastığım gibi değecek. Hazır mıyız? üç, iki, bir, başla. Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama abicim yak diye tahmin ediyorum. Arabayı aldı götürdü. Dur lan dur, ne yapıyorsun? Arabayla daha şu ana araba ne hale geldi? Ama hala çalışıyor. Dur lan, gider mi acaba? Ay, motor çalışıyor. Kardeş motor çalışıyor. En azından motoru kurtarmışız. Dur şunu bir de kafadan yapayım. Hızlı bir şekilde. Belki hepsini yapmam. Bir bunu yapalım, bir Ducato yapalım. Ya da Master yapsaydık lan, yeni gelenler yapsaydık. Neyse, Ducato'yu da seveni çok, bunu da seveni çok. Bu yüzden bu ikisini yapacağım sadece. Aslında Master'da seveni çok da Master bozuk olduğu için yapmıyorum ya. Yoksa Master da yapardım. Yani en kral ticarilerimiz kanka yani, yalansa doğru de. Özellikle Master o neydi, bir tane test yapmıştık ya. Herkesi geçmişti ya, böyle ağır yük mü ne yapmıştık abi. Neydi lan o? Abo şimdi aklıma, oy araba ne hale geldi. Ticarisin ama ezilensin. Oy götürdü lan arabayı. Ne yapıyorsun lan vicdansız? Abim arabanın hala motor çalışıyor işte yani. Kalite böyle bir şey kanka. Motorun olmasa bile çalışıyorsun. Böyle bir şey. Var mı iddia, haksını iddia eden? Olamaz. Kesinlikle olamaz. Geç. Bir sonraki aracımız sevmediğimiz Skoda'nın arabası. Kendine hayrı yok. Biz bunu niye koyuyorum bilmiyorum ama ya bunun kendine has bir kadrosu var ya. Abi harbiden bak, bunu çok seven bir kadro var kanalda. Hani böyle üç dört kişi var hatta özellikle. Sürekli bu arabayı istiyorlar abi. Skoda'nın minibüsü, Skoda'nın minibüsü, dede minibüs, yaşlı minibüs falan filan diye. Çok seveni var ya. Neyse dayıcım gel. Dur ben şuna geçeyim. Gel. Yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Oh ez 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 ez. Ana aldı götürdü. Bak aha oy. Lan dedim ki alıp götürecek diye sevindim ama çalışıyor mu? Oha. Sen nasıl çalışıyorsun lan? Senin kendine hayrın yok abi sen. Ana ulan Bipper'ın elendiği bu dünyada senin çalışma gibi bir lüksiyatın olamaz kardeşim, tamam mı? Hiçbir zaman unutmaman lazım, tamam mı? Bunları bir anlaşalım artık kardeşim. Geç. Vallahi hiç yani hiç ne bileyim şaşkınım şu anda. Aha yeni araba Boxer. Bakalım kalitesi nasıl? Kardeşim Beju Boxer ister misin çocuk adam? Hı? İsteyenlere burada bir selamlar. Yeni geldi diye zaten önüne gelen üç dört kişiden biri bu arabayı yazıyor bana ya. Abicim araç verimi yok, veremiyorum niye diye soranlar olacak. Tamam söyleyeyim. Ezberleyemiyorum kanka artık ya. Harbi ezberleyemiyorum. doksan iki bin olduk kanka, herkes arabayı istiyor. Ben nasıl ezberleyeyim herkesi diyorum. Onlar da tamam abi kafana göre takıl, biz gene destek olsun diye yazıyoruz diye. Cansınız, seviliyorsunuz, baş tacısınız. Ay bu ne? Bakayım. Ay gitti. Vallahi gitti. Taze araba. Çıtır araba. Daha fabrikadan yeni çıktı. Daha lokması dökülmedi, arabayı ne hale getirdik. Aga be. Ay yukarı tavana da vurduk arabayı. Katlana katlana gidiyor. Oha. Lan yeter tamam. Vallahi tamam. Araba yapıştı sakız gibi arabanın tekeri. <laughs> Ama nerede lan motor? Hala motor gaz veriyor. Transit motor olunca öyle işte. Bak araba transit motor almışlar koymuşlar. Ama hala gideri var. Yürüyende sorun var mı? Var, gitmiyor. Arabanın tekerlekli biri niye buraya doğru bakıyor? Şöyle düz bak bakayım. Ha. <laughs> Arabanın şasisi yok, tekerlekli duruyor. Geç. Bir sonraki aracımız neymiş? Master. Yiğit. Ulan Yiğit. Var ya. Neyse söylemeyeceğim. Ulan Yiğit var ya. Ulan Yiğit az değilsin ha. <laughs> Diyecek abi ne yaptım gene ben ya. Son zamanlarda canlı yayına geliyorsun ama seninle eskiden bir sıkıntı yaşamıştık. Bu yüzden neyse ama bak. Artık yapmıyorsun ya, o yüzden bir şey demeyeceğim. Tamam mı? Haydi bakayım iyisin ha. Al Yiğit. Master Yiğit canlı yayında gelenler bilir. Dayıcım gel bakayım. Şunu ez bakayım şunu. Bu tanıdık. Bunu iyi ez. Yiğit'in arabası. Bunu iyi ez. Böyle paramparça et böyle. Bayağı küçük yap. Oh bak geliyor geliyor geliyor. Ulan terapi, yemin ediyorum terapi. Ulan dur lan dur, nereye gidiyorsun? Dur. Gitme. Ben seni şöyle tutayım. Araba rahat rahat etsin. Yalnız Yiğit'in arabası en sağlam bu çıktı lan. Vallahi en sağlam bu çıktı ya. Baksana arabayı ilk havaya kat. Oha aldı götürüyor. Lan dur lan dur. Çalışacak mı? Hadi canım. Yürüyende hiçbir sıkıntı yok ya. Alt üstü iki üç ton macunluk işi var ya. Abi en sağlam araba bu çıktı dedim de şakasını diyecektim ben harbiden. Arabanın boyası yok ama drift atıyor. <laughs> Yalnız harbiden güzel drift atıyor. Dur lan bu şunda bir Onimoni Toki yapayım. Efe ver can müziği. Onimoni Tokyo. Oni Oni Yanlaya yanlaya gidiyor. Gidemiyor. Allah vuruyor mu? Vuramıyor. Yanla. Hadi lan ver gazı. Baba ben armalı. Cepte kene yok, bir yolunu bulmalı. <laughs> Ay yanlaya yanlaya gitmezsin be. Oğlum Master'la yanlıyorum şu anda ben. Bildiğiniz yanlıyorum, drift yapıyorum. Ticaretlere aykırı bir hareket. Ama olsun, severiz. Geç. Vallahi geç. Sen de dayıcım geç. Bir sonraki aracımız neymiş? Ducato. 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 Ducato'nun iki tane var. Biri aç, kapalı kasa, biri açık kasa. İkisini de yapacağım. Çünkü ikisinin de hasarları biraz farklı aslında. Şasisi aynı ama hasarları farklı olacak. İkisini de yapayım dedim. Bir de ikisini de seven var kanka. Şimdi açık kasasını da seven var. Kapalı kasasını da seven var. Açık kasasıyla bundan yaklaşık ee, böyle bir yıl falan önce şey yapmıştık bir. Böyle bir neydi onun adı ya? Karda falan mı ne sürmüştük? Bayağı hoşuna gitmişti milletin. Hatırlıyorum ben o videoyu. Bayağı güzel böyle des yani şey geri dönüş almıştım. Onu da böyle kar yağsın bir tekrarını yaparız, böyle bir ufak bir yük atarız ona, tamam mı? Anam araba nasıl katlandı? Ulan ne oldu arabaya? Ulan ne oluyor sana? <laughs> Ducato. Kalk kuzum yerine yat, bak bak. Teker önemli. Teker önemli. Biz arabanın gitmesi umurumda değil benim. Teker buraya geldiyse biz tekeri takip ederiz. Teker bizim kanalda ne? En önemli madde. Bak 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 yaptığı hareketlere bak. Ulan break dansa başladı teker. Tekeri elimize aldığımız gibi break dans yap. Bak bak kafasının üzerine dönen teker. Kaç tane var lan böyle yapabilen? Tek Ducato. Oha bak hadi bir daha dön. Aferin hadi. Aa, rapçi. <laughs> Vay be güzel güzel. Gidecek misin ileri? Gitmezsin tabii. Bu halde de gitme. Otur kal yerinde. Tamam mı? Geç. Bir sonraki aracımıza geçelim. Neymiş? Berlingo. Ah ah. Bozulan modlardan. Ahmet abiyle ne güzel video çekmiştik bunlar. Hatırlıyor musunuz lan? Ulan ne gündü be. Var ya efsane gündü. Dur. Yanlış tuşa bastık. Şöyle gel bakayım geri geri. Ha. Offroad'da bugüne kadar en çok ne ee, böyle sevdiğim videolardan biriydi o ya. Böyle çok farklıydı lan o video. Bak o videoda kim Mete olacak, Adanalı olacak, Ahmet Gezmiş abi olacak. Öyle bir video çekeceksin, tamam mı? Offroad yapacaksın. Yeme de yanında yat. O kadar tatlı olur ki. O kadar tatlı olur bak. O kadar. Anlatabiliyor muyum? O derece bir tatlılık olur. Ay gitti. Çalışacak mı? Hadi çalış. Hadi hadi. Yok gitmiyor. Araba bozuldu. Araba bozulsun zaten. Zaten rengi de kaçmış. Kuzum sana ne oldu? Rengin falan değişti senin. Sen bir kötü oldun, bir değişik oldun. Sana ne oldu? Söyle bakayım, geç bakayım. Bir sonraki araca geçelim. Bir sonraki aracımız neymiş?
Dedelerden. Ya şunları hızlı bir şekilde yapıp şu şeye geçesim var ya, açıkça söyleyeyim. Hızlı bir şekilde bak, man kamyonla şey orada bekliyorum. Man kamyonu en sona bırakacağım. Onu böyle detaylı da parçalayacağım. Bayağı detaylı parçalamak istiyorum. Ağzını burnunu kırmak istiyorum. O derece yapacağım yani. Anlatabiliyor muyum? Çok tatlı olacak inşallah. İnşallah güzel bir hasar alacak. Dedeciğim senden zaten ümidim yok benim, tamam mı? Senin kendine hayrın yok. Bir arabanın geri vites olmaz mı? Bizde R olmaz derlerdi ya. Bu arabada harbiden geri vites koymayı unutmuş modcu. Geri vitesi yok abi. Arabada takılmıyor geri vitesi ya. Böyle mod mu olur abim? Diyeceğim, sonra modcular bana gene laf edecek. Bu yüzden demiyorum. Tamam mı? Modcu ne yapıyorsan yap. Oha bak nasıl titriyor. Arabadan kaynak. Yani araba içi çok kaliteli. Bak arabanın içi harbi güzel. Görüyor musun? Kaliteyi kes. Ama aa buradan mı izlesek bunu? Gel vur. Gel vur. Oğlum korkarım lan. Yok vazgeçtim. <laughs> Kendince yap. Oy bu araba uzunmuş. Büyükmüş lan. Tutacak mı? Aa vallahi tutamadı. Dur. Ben şuradan engel olayım. Gel lan, gitme bir yere. Ha. Ez şöyle adam akıllı. Paramparça et dedeyi. Dedeye sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım. Şöyle paramparça edelim. yüz ton lan bu. Dede mi kalır ortada? Dede de kalır ne bir şey kalır. Ama ana dedeye bak gidiyor. Dede bu halde gitmezsin ya. Dedeye sahip çıkalım. Dede, dede bize sahip çıkacak bu gidişle. Nasıl gidiyorsun lan sen bu halde? Dedeye bak. Ama bak direksiyon hala havada. Direksiyon önemli beyler bakın. Dur bakın bunun içeri kamerası var mıydı? Yokmuş ya. Olsaydı içeri kamerası o bir dire- ulan bak hala direksiyon havada. İşte kalite. İşte ne bu? Kalite. Kalitenin soy ismi. Kimdir? Dede. Dede Turizm iyi yolculuklar diler. Bir sonraki araç. Dur şuna geçelim, tamam mı? Önce şunu yapalım. Zaten son üç tane araba kaldı. En son man kamyon yapalım böyle. Ağız tadıyla Muharrem'in arabasını bir yapalım. Bir su içmem lazım beyler. Boğazım kurudu, hemen geliyorum. Allah geldim. Lan o kadar çok konuştum ki boğazım kurudu ya. Zaten bu aralar bakıyorum yorumlarda çoğu kişi diyor abi artık biraz sussam mı? Onu yapsam mı? Kanka ben susmam ya. Susamam ya. Konuşmak benim böyle en sevdiğim şey kanka ya. Konuşacaksın videoda abi. Zaten insanlar şey yani böyle ne diyeyim. Ee, eğlence için gelmiyor mu yani? Kus, susacaksam ne anlamı kalıyor ki? Bana ters, ben susmam. Açıkçası konuşuruz ulan. <laughs> Gel bakayım dayıoğlu, ez bunu. Hadi bakayım. Biraz hızlı gelse miydin keşke? Çok mu yavaş geliyorsun? Ne yapıyorsun? Biraz fazla mı yavaş geliyorsun? Harbiden biraz yavaş fazla geliyorsun. Dur ben seni şöyle biraz yavaş hızlandırayım. Ulan araba gelmedi lan şaka maka. Dur. Heh, şimdi geliyor işte bak.
Aha. Yavaş, o kadar da hızlı değil. Ay. Ay. Ay aman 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 aman. Ay. Ay öldü. Yıldızla rütbe sormaz. Tabi burada yaptığımız hasar ve süspansiyon testlerinin tamamen mizah olduğunu da unutmamak lazım dostlar. Ben burada bir arabayı dandik diyorsam, hani kötü diyorsam bu tamamen mizah amaçlı. Ben oyuna yapılan modları deniyorum. Gerçekle bir bağlantısı kurmamak lazım bunu. Tamamen mizah. Tamam. Buradaki bak şimdi Mercedes dandik diyorsam Mercedes'in dandikliği değil, modun dandikliği tamamen. Anlatabiliyor muyum? Bak. Mod ne? Dandik mi alsa benim için güzel. Bak araba bu halde bile gidebiliyor. Bu halde gidebilen araba nedir? Kalitedir kanka, her araba gidemez böyle. Ön teker yok olmuş zaten. Ön teker nereye gitti lan ön tekeri? Bizim bir ön teker vardı. Arka teker de çıktı çıkacak. Şu hale bak ya. Ulan böyle tek teker mi olur lan? Hadi bakayım. Ver yanını. Yok olmadı. <laughs> Ay ne hale geldi ya. Biraz fazla mı oldu? Bu biraz fazla oldu. Biz bunu biraz hor görmüşüz kanka. Şimdi gel bakayım Ducato, seni de aradan çıkarıp sonra man kamyonu yapayım. Hızlı bir şekilde. Bunu da şu aslında bunu arkadan verelim. Farklı olsun. Zaten daha deminkini önden. Lan teker elimize kaldı. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Gel bakayım. Heh, böyle kal bakayım. Gel bakayım. Yavaş yavaş gel. Aha tam istediğimiz gibi geliyor. Ana arkası şeymiş lan, sadece görselmiş. Hiç yapmasak daha iyiydi ya. Vallahi hiç yapmasak daha iyiymiş ya. Hiç istediğim verim vermedi bana. Ama ilk yanan araba bu oldu bak. İlk defa bir araba yandı bugün değil mi? Daha başka yanan var mıydı? Hatırladığım kadarıyla başka yanan yok. Yanan olmadığı için yanıyorsun ulan Fuat abi. Geç, bir sonraki aracımıza geçelim. Ve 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 Muharrem Kuyucu'nun arabası. Efsane araba. Yılların modu. Bak bak içi falan ne güzel oldu Muharrem. Araba içi renklendirmişler falan. Çok güzel olmuş ya. Eskiden de güzeldi. Tamam mod ama şimdi böyle içi daha açık bir renk olduğu için benim çok hoşuma gitti. Umarım senin de hoşuna gitmiştir Muharrem. Ama aha, çıkamıyordum lan. Bak bir de şey koymuşlar. Şurada oturmak için yer koymuşlar normalde. Ama bu olmamış böyle. Bak bu bu açıdan izlemek için. Nasıl? Çok iyi ya. Vallahi efsane bir açı koymuşlar, kamera açısı. Bunu nasıl vuracağız? Böyle mi vurak? Aynen böyle vurak gitsin hadi neyse. Böyle gel bakayım dayıcım. Sen şöyle dur bakayım burada. Ha. Sen de hazır mısın? Gel lan geri geri. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş diyeceğim. Ya da hızlı gel ya, ne yavaşı? Var geç, vur geç. Uf. Efsane. Ay. Çok iyi lan. Vallahi çok uy.
Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama oh, aldı götürdü valla. Al götür. Al götür, nereye gitmek istiyorsa onu da yanında götür. Aslanım benim be. Koçum, ama ben bir onun motor çalışım bakmam. Aha bak, arabanın ağırlığını şöyle göstereyim size. Normalde bilirsiniz biz yani Herkül moduyla yüzde taşıyamayacağım şey yok. Bak Herkül moduyla yüzde ama arabayı hareket ettiremiyorum Herkül moduyla. En güçlü Herkül moduyla bak, en güçlüyle. Ay. Dur bakayım tekerinden tutsak. Ulan hiçbir yere hareket etmiyor. Arabayı yerinden oynatamıyoruz abi. O kadar güçlü yapmışız. Bak. Neyse dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz çünkü beğeni like'larınız çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Kardeş hadi bye.